E, belki Türkiye'de biraz zorunluluktan yapılan bu staj e, konusundan gireceğim. Biraz e, gençlere e, yol göstermek adına. Esasında stajın zorunlu staj değil de gerçekten bir fırsat e, süreci olduğunu anlamak adına e, staj, yurt dışı, işte okurken çalışma konularında e, nasıl hedef koyup nasıl plan yapmak gerekiyor? Bunun önemi nedir?
Yasin Hoca'nın dediği gibi staj önemli. Bütün bizim tarzımızdaki şirketlere ne olur web sitelerini arkadaşlar incelesinler. Staj kısmında bütün şirketler artık şuna bakıyor. Aa, benim stajım kabul et, oldu olmadı diye. Lütfen kendinizi gerçekten çok iyi bir şekilde açıklayan ve ne yapmak istediğinizi net olarak belirten mailler veya yazılar yazarsanız bu staj imkanlarında çok öne çıkacaksınızdır. Çünkü staj, az önce Yasin Hoca'nın dediği gibi evet, kahve götürmek getirmek de olabilir. Belki de çok önemli bir bölümün, çok önemli bir yöneticisiyle de beraber çok farklı işler de yapacak olabilirsiniz. Ama bütün gün konuştuğumuz gibi bu sizle ilgili olan bir şey. Ne olur ne istediğinizi ve ne yapmak istediğinizi, kendinizin ne olduğunu açıklayan güzel bir paragraf yazı yazarak gönderin öyle şeylerinizi, staj başvurularınızı.
E, buradaki o zaman ben sorulardan...
Eren, Eren Hocam, hemen bir şey söylesem affına sığınarak.
Heh, tabii, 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 tabii.
Burada ben Cem Bey'e atıfta bulunmak istiyorum bir konuda. Ben Cem Bey'le geçen sene bir ortak arkadaşım üzerine cep telefonuyla aradım direkt kendisini. O sırada da biz böyle bir şeyler yapmak istiyoruz. Cem Bey bana iki tane olay anlattı ki ben Cem Bey'in stajyeri değilim, işte çalışanı değilim. Bana sadece iki tane tecrübesinden bahsetti.
Estağfurullah hocam.
İlk telefon görüşmesinde biz şu anda o özellikle şeyde e, daha önce çalıştığınız yerlerde yapmış olduğunuz birkaç şeyi anlatmıştınız bana telefonda. E, işte bunlar aslında stajlardaki önemli noktalar. Yoksa bizim yanımızda gelir ofislerde çalışır arkadaşlar bir şekilde ama oradaki yöneticinin veya işte çalışan kişinin e, yaptıkları tecrübeleri aslında stajlarda daha e, artık önemli hale gelmeye başladı. İşte Tansu diyor işte otuz sekiz senedir buradayım, işte sizler yirmi senedir buradasınız. E, bu tecrübeler aslında gençlerin faydalanması lazım ki günümüz dünyasında bu tecrübelere ulaşmak çok kolay. Yani sosyal medyalar, çeşitli mecralar var, işte Facebook, Twitter, e, işte Instagram, LinkedIn, çok daha fazlaları var. Ya çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Özellikle e, korona sürecinde e, bilgiye ulaşmak daha kolay oldu diye yorumluyorum ben kendimce. Çünkü çok fazla webinarlar oldu, seminarlar, böyle programlar oldu. Yine E S L ve Next in Gaming ve diğer e, sektördeki e, paydaşların yaptığı programlar oldu. O yüzden burada ben Cem Bey'e o telefon görüşmesinde bana bir ışık yaktığı için geç de olsa e, bir teşekkür edeyim.
Estağfurullah hocam. Her zaman. Çok mutlu oldum.
Bir, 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 bir konuyu daha ile o zaman hemen şey yapayım, e, ilave edeyim. Hem Next in Game'in yeni programına dikkat çekmek lazım. Hem de Off-On ve T-Play'in yaptığı, Rolik'le beraber yaptığı programlar var. Ee, özellikle şu aralar oyun tarafında e, ilgi duyanlar için hali hazırda hem online'da yürüyen programların sayısı arttı, hem de söyleşilerin ve konuşmaların sayısı arttı. Ben artık eskisi kadar çok söyleşi maalesef yapamıyorum ama yani bunları takip ederlerse özellikle LinkedIn bayağı başarılı bu anlamda. Ee, ve o tarafı takip etmelerini özellikle öneririm. Hem Off-On'u takip edebilirler, Game Factory'yi takip edebilirler ee, ve işte Next in Game'i takip edebilirler. Bunun dışında bir sürü, bir sürü yine kurum şu anda hali hazırda online tarafta full throttle devam ediyor şeye. Ee, bilinçlendirme, farkındalık yaratma ve eğitimlerine.